Kanalımdan herkese merhaba. Bugün üçgen börekler yapacağız. Çıtır çıtır, ağızda dağılan harika bir börek yapacağız. 3 adet yufkadan bir tepsi dolusu börek hazırlayacağız. İlk olarak sosunu hazırlıyoruz. Özel sosu ile birlikte 50 gram margarin, 2 su bardağı süt, tuz, 2 yemek kaşığı sirke, 1 yumurtanın beyazı. İyice karıştırıyoruz. Burada benim 250 gram lor peynirim var. 3 adet yufkadan hazırlayacağız. Yufkanın bir tanesini seriyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan döküyorum biraz. Sonra ikinci yufkayı seriyorum. Yine aynı işlem. Yine biraz sostan döküyoruz. Biraz bolcana katıştırıyoruz. Ve üçüncü yufkayı seriyoruz. Tekrar sostan döküyoruz. Üzerine lor peynirinden her yerine gelecek şekilde serpiyoruz. Bolcana serpiyoruz. Karşılıklı olarak katlıyoruz yufkaları ve ortadan bir bıçak ile kesiyoruz. Daha sonra üçgen şekiller vererek böreğimizi hazırlıyoruz. Çıtır çıtır bir börek. Fırın tepsisine yağlanmış diziyoruz. Diğer yarısını da aynı şekilde keseceğim ve yağlanmış fırın tepsisine dizeceğim. Ramazan ayındayız ve bolcana börek tüketiyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Çıtırlı ile, çıtırlı hiçbir zaman geçmiyor. Bir gün sonra bile olsa yine çıtır çıtır. Fırın tepsisine iyice diziyoruz. Toplamda bir büyük fırın tepsisi börek çıktı. Şimdi üzerine kalan sostan ve yumurta sarısından karıştırıp sürüyoruz. Fırınımı 180 dereceye hazırladım. Şu anda kızıyor. Her yerine gelecek şekilde bir fırça yardımı ile böreğimin üzerine sürüyorum. İçine koyduğumuz sirke ve margarin bunu çıtır çıtır yapacak.
Evet, her yerine gelecek şekilde sürdük. Şimdi üzerine biraz susam serpeceğiz. İsterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Benim evimde susam var ve ben susam serpiyorum şöyle biraz üzerlerine. Daha sonra kızdırılmış fırına vereceğim. Üzeri kızarana kadar fırında duracak, çıtır çıtır olacak. Daha sonra fırından alacağız. Bolcana susamını serptik. Evet, pişmek üzere fırına veriyoruz. Evet, böreğimiz pişti. Çıtır çıtır oldu. Bakın muhteşem görünüyor. Umarım sizler için hazırlamış olduğum çıtır çıtır özel soslu üçgen böreklerimi beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna, kanalıma abone olmadıysanız